Kadın çok sevdi. Erkek de çok sevdi. Aileler olmaz dedi. Kültür farkı var dediler. Yok, yabancıya kız verilmez dediler. Kaçtılar. Daha çocuktular ama sevgileri için kaçtılar. Zaten ailelerinde de sevgi görememişlerdi. Bu onlar için bir mutluluktu. Gittiler. Uçsuz bucaksız bir yere gittiler. Dağ başına. Tarla ektiler. Odun kestiler. Tezek yaptılar. Kız asker yolu bekledi. Dualar etti. Çocukları oldu, aile oldular. Bir kuru ekmeği birlikte paylaştılar. Parasızdılar. Olsun dediler. Çalıştılar, didindiler, birlikte mücadele ettiler. Sonra adam öldü. Kadın yalnız kaldı. Onun yasını tuttu. Onun yasını tutarken çocukları için çalışmak zorundaydı. Çalıştı. Dışarıdaki adi adamlara karşı, adi hayata karşı dik durdu. Her zaman, her şekilde. Hayatına birini sokmak istedi. Belki yalnızlığından korktu. Ama adam mı vardı? Yapamadı. Eşinin yasını tutmaya devam etti. Hayat arkadaşı sadece eşiydi. Ve büyüttü çocuklarını, okuttu. Yedirdi, içirdi, kendi hayatını boş verdi. Onlar için yaşadı, onlar için çabaladı. Ve o anne benim, sensin, o, bu, şu. Tüm anneler ve babalar, çocuklarınızın yanında olun, eşlerinizin yanında olun. Ölüm var. Eşinizi kaybedebilirsiniz. O yüzden değerini bilin. Ölmeden, mezara girmeden değerini bilin.